Evet arkadaşlar, bugün çok inanılmaz bir challenge'a karşınızdayız. Bugün challenge'ımız ne gençler?
Oğlum şu kelimeleri bastır. Challenge'la karşı karşıyayız.
Challenge'la karşınızdayız. Bugünkü challenge'ımız nedir arkadaşlar? Bugün challenge'ımız, örnek veriyorum, evlisiniz. Karınız mutfaktan şöyle bir sesle bağırmaya başlıyor. Aşkım açamıyorum, gelip aç.
Karın böyle bir sesle bağırmasın. <laughs> Tövbeler olsun.
Mesela aynen tövbeler olsun. Ve siz dediniz ki hayır ben onu açacağım. Sakin ol. Eliniz tuttunuz. Yapmanız gereken şey şu. Bacaklarınızı toplayacaksınız gücü.
Tamam yeter lan yeter, sıra bende. Oğlum imkansız bir şey için uğraşıyoruz.
<laughs> Sonra diyeceğiz ki <laughs> ay karım açar.
<laughs>
Hadi bakalım. Biz yapamadık.
Ben dün bench press'te çok ağırlık çalıştım.
Abimiz yapacak mı? Hı. 25-25-50 kilo <laughs> çalışırım.
Şimdi bunun bir şeyi var.
Ha, destek camdan mı alıyoruz?
Hayır, bunun bir püf noktası var. Şimdi sağ elinle kavradığın zaman Thor'un çekicini kavramış gibi hissedeceksin, anladın mı?
Ha, anladım. Ben orada hata yaptım demek ki. Dönüyor mu? Yok, elin dönüyor. Aa, dönüyor sanki biraz.
Döndü mü lan?
Yok. <laughs> Sanki kavanoz dönüyor. <laughs> Full kavanoz dönüyor.
Elim şey oldu oğlum.
Evet. <laughs> Kavanoz açmayın. Elinizden olabilirsiniz. Evet, inanılmaz yani. Bunu yapan kişi <laughs> içim elimde. <laughs> Stok yapıyor. <laughs> İnanılmaz. Bunu açana ne dilersiniz dileyin bizden.
Bunu açana bunu bir bardak veririz bundan.
Bir öpücük. Bir bardak veriyoruz aynen. <laughs>
Yani.